Herkese merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Diablo dört sezon yedi hakkında bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Gerçekten önemli bir videodur ve kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bir de bir şey göstereceğim. Şöyle bildiğiniz üzere pit sıralaması diye bir sıralamamız var. Ve bu sıralamada sadece şu anda Druid, Barbar ve Necromancer var arkadaşlar. Benim şu anki hedefim, yani kendi kendime hedef belirledim. Hani sizlere de bilgisini vermek istiyorum. Rogue'da pit doksan üstü yapıp ismimi buraya yazdırmak. En azından biraz da dünyaya açılırız. İsmimiz burada gözükür. Kanal içinde yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben canlı yayında olurum. Olmasam da en kötü ihtimalle saat dörtte kesinlikle canlı yayında olacağız bugün. Sizleri de beklerim. Rogue kasacağız ve hızlı seri bir şekilde pit doksan üstünü dönmeye çalışacağız. Hedefimiz bu olacak. Bakalım nasıl bir olaylar yaşayacağız, görelim. Hemen videomuza devam edelim. İlk olarak büyücülük güçleri. <clears throat> Yayındayken çoğu kişi soruyor. Abi bazı büyücülük güçleri yok. İşte buradaki pirana gücü yok. Ben bu büyücülük güçlerini nereden elde ederim diye çoğu kişi soruyor. Hemen şu şekilde açıklayayım. Şuradaki kök zindanları ve kabus zindanlarından elde edersiniz. Sunak gibi bir şey var. Ben buraya bir yere resmini koyarım. Sunağın. Oradan görürsünüz nasıl bir şey olduğunu. Yani zindanlarda o sunağı bulursanız ve çıkma ihtimali çok düşük arkadaşlar. Onu da şu şekilde göstereyim sizlere. Hemen gidelim. Şu şekilde de göstereyim. Rogue'da fena şeyler yapacağım. Aklımda güzel şeyler var. Keşke Necro yerine direkt Rogue açıp şey yapsaydık. Ente. Şimdi burada gördüğünüz üzere unutulmuş cadı sunakları diyor arkadaşlar. yüzde iki ihtimalle çıkıyor. Şimdi işkence dörtte ise yüzde beş ihtimalle çıkıyor. O yüzden çıkma oranı çok düşük. Şimdi e, bazı arkadaşlar yorumlara, yorumlara yazar. Abi on tane zindan döndüm çıkmıyor o sunak diye yazabilirsiniz. Çıkma oranı çok düşük arkadaşlar. O yüzden şimdiden bilgisini vereyim. Yani işkence bir ve işkence ikide falan dönerseniz yüzde bir ihtimal var. O yüzden ona göre bilginiz olsun. Büyücülük güçlerini e, bu şekilde elinizde olmayan büyücülük güçlerini bu şekilde elde edebilirsiniz. İkinci olarak şu kafa firari baş. Arkadaşlar bu firari başında düşme oranını burada yine göstereyim sizlere.
Bu firari başlarda işkence birde yüzde dört, işkence dörtte yüzde on ihtimalle düşüyor. Peki bu firari başlar ne işe yarıyor ve nereden düşüyor? Bu firari başlar etkinlik bölgesindeki bosslardan düşüyor. Ben bossları koyarım yine şuraya bir yerlere. Oradaki bosslardan düşüyor. Bir de ekstradan şu kök zindanlarının en sonundaki boss'tan düşürebilirsiniz. Peki bu kafalar ne işe yarıyor? Bu kafalarla beraber buradaki şuradaki mücevheratları yapabilirsiniz. Buradaki mücevheratları yaptıktan sonra tabii bir üst seviyelere kadar çıkartabilirsiniz. O yüzden bu kafalar çok önemli. Ne kadar çok kafa o kadar çok mücevherat ve o kadar daha çok güçlenmiş bir haliniz olur arkadaşlar. Ee, başka ne yazmışım? Şurup. Şuruptan kastımız şu. Fısıltılar şurubu. Ee, bu fısıltılar şurubunu fısıltı ağacında alabiliyorsunuz ve etkinlik bölgesindeki bosslardan da düşebiliyor arkadaşlar bunlar. Bossları zaten koymuştum. O bosslardan düşüyor bunlar. Bir de ekstradan kök zindanları. Bu kök zindanlarının düşme yeri ise yine e, fısıltı ağacından, etkinlik bölgesinden düşürebilirsiniz. Bir de ekstradan sessiz sandıklar var. O sessiz sandıkları da yine buraya bir yere görselini koyarım. Ve o sessiz sandıkların anahtarı da bu eşya tedarikçisinde var arkadaşlar. Burada fısıldayan anahtar diye. Bundan yanınıza alın. Bende var. Şöyle göstereyim sizlere. Nerede? Burada on altı tane var bende. Hani o sandıklardan da çıkabiliyor bu e, şey mühürleri, cadı zindanlarını oradaki sandıktan da çıkartabilirsiniz. Bir de Firari Boss var. Çoğu kişi bu etkinlik bölgesinde bir tane boss var arkadaşlar. Firari Boss diye. Bu boss nadir çıkıyor ve nereden çıktığını hemen sizlere göstereyim. Yani şansınıza çıkartabilir, çıkmayabilir. Şimdi bu etkinlik bölgesinde şeyler var. Görürsem ya da kim, ha şunlar var. Şöyle e, çıkmış kökler var arkadaşlar. Bu köklerden <coughs> o boss çıkabiliyor. Kökleri açtığınız zaman veya bu kökleri yok ettiğiniz zaman o boss çıkabiliyor. O yüzden e, bu kökleri olabildiğince açın ve buradaki firari boss'unu çıkartmaya çalışın. Veya çıkartan arkadaşlar vardır illaki.
E, o boss'u da bu şekilde elde edebilirsiniz. Ekstra söylenecek bir şey yok. Videomuz şimdilik bu kadardı. Uzun bir video yapmak istemedim. En azından büyücülük güçleri hakkında gerçekten e, nasıl diyeyim size, çoğu kişinin sorduğu soruları şu an bu videoda cevapladığımı düşünüyorum. Dediğim gibi Rogue'a direkt geçeceğiz ve Rogue'da hedefimiz hit sıralamasına girmek. Bakalım neler yapacağız, görelim. Dediğim bosslardan birisi bu arkadaşlar. Şu feci başsız kabuk diye bir boss mesela bu. Bosslardan biri bu. Niye demek yemiyor bu? Hı. Kalkan muhabbeti çok sıkıntı ya. Bosslardan biri de bu. Bakın Firari boss tamamlandı gördüğünüz gibi. E, o boss stage görevinde yapmış bulunmaktayız. Bir de haritada itemleriniz kayboldu. Bildiğiniz üzere burada çok elli altı böyle ortalık karışık ve çok item düşüyor. Ve o düşen itemler, örnek veriyorum şu şekilde ismi kayboldu, görüyorsunuz. İsmi gözükmüyor itemin. Alt tuşuna basarsanız yere düşen itemleri yani açık hale getirirsiniz arkadaşlar. Ve o şekilde yere düşen itemleri görebilirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, kısa ve öz bir video oldu. Gerçekten e, işinize yarayacak. Kafanızdaki en azından şu büyücülük güçleri veya şu şurup kafa ne işe yarıyor, nereden düşer, bunlar nereden düşer, o konudaki kafanızdaki düşünceleri aldığımı düşünüyorum. Dediğim gibi Rogue'a geçeceğiz. Yayınlara da beklerim. En kötü ihtimalle bir gün saat dörtte yayındayım arkadaşlar. Sizleri de beklerim. Buyurun gelin. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yayında görüşürüz gelirseniz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin.